İnanamadık yani on üç yıl sonra dizi izlerken diziden aracımızı buluyoruz. Yani kime söyleseniz inanmaz, şaka mı der.
Film içinde film. Hiçbir zaman içine alınmayacak şeyler. Bakın işte buyurun, aracım burada.
Yılmaz ailesi araçlarını bundan tam on üç sene önce çaldırdı. Yıllarca araçlarını bulmak için çalmadı kapı bırakmadı. Tam artık ümidi kesmişlerdi ki bu kez arabalarını hiç ummadıkları bir yerde Kurtlar Vadisi dizisinde gördüler.
Çalıntı diye yazıyor. Plakası e, net bir şekilde belli oluyor.
on üç senelik bir mevzu, on üç sene bugün yani e, ama tutup da işte buyurun aracımız burada deyince hakikaten yani baktım. Yani arabamı, evet evet plakayı kontrol ettim.
Plakayı mı kontrol ettiniz?
Hatta bir gözlüklerimi taktım böyle bu şekilde baktım yani doksan bir yetmiş üç tamamen okunur bir vaziyette.
Bir çelişkide kaldım. Daha sonra durdurdum e, sahneyi. Büyüttüm, plakasına baktım, bizim araba. Buradan gördük, arabamızı bulduk.
İnanamadınız herhalde değil mi? Çok tesadüf.
İnanama, inanamadık yani. on üç yıl sonra dizi izlerken diziden aracımızı buluyoruz.
Çalıntı araç Kemerburgaz'daki yedi Emin Otoparkı'ndaydı ve uzun süredir de buradaydı. Aile buraya geldiğinde iddia o ki kendilerine tam kırk yedi bin liralık otopark parası çıkartıldı.
Bana kırk yedi bin lira otopark parası vereceksin dediler. kırk yedi günlüğü on lira dediler yani. Sonra hani düştük bunu düşe düşe iki bin liraya kadar düştük. Arabam devletin elinde olduğundan dolayı şoktayım yani. Arabam çalınıyor. Çalındıktan yedi gün sonra bulunuyor. Bulunmasına rağmen on üç yıllık hasretimi hale gideremedim. Çünkü niye bakın arabamın yanına şu an bile koymuyorlar.
Yılmaz ailesinin iddiasına göre polis arabayı aslında çalındıktan yedi gün sonra buldu. Ancak yine iddiaya göre çalıntı başvurusuna rağmen bir türlü aracın sahibine ulaşamadı. Yılmaz ailesi şimdi borç parayla aldıkları ve hala vergisini ödedikleri kamyonetlerine ulaşmak için mahkemeye başvuracak.
Yani hatta gözlüklerimi taktım böyle bu şekilde baktım yani doksan bir yetmiş üç.